Lev kâne Musa hayyen fî zemenihi mâ vesi'ahu illa ittibâ'ah. Eğer Musa aleyhisselam Peygamberimizin zamanında diri olsaydı ona tabi olmaktan başka bir yol bulamazdı. Tek yapacağı şey Peygamberimize tabi olmak. Hz. Musa aleyhisselam Peygamberimiz zamanında hayatta olsa yapacağı şey nedir? Peygambere tabi olmaktır. Hz. Muhammed Mustafa'ya. Yani ne büyük bir mertebeye biz aslında konmuşuz. Ama konmuşuz derken bundan istifade edersek yani, yoksa ama bu peygambere tabi olmazsak, işte bu mertebeler için insan uğraşmazsa bu kadar büyük bir efendim dereceleri kaybetmiş oluyoruz, kaçırmış oluyoruz. Peygamberlerin heves ettiği, arzu ettiği, bizim ise efendim hiç sıra beklemeden, hiç zorlanmadan Allah Celle Celaluhu bizi peygamberimize ümmet kıldı. Ama eğer bu hususta tembellik, gevşeklik gösterirsek işte bunları hep kaybediyoruz demektir. Ve kıssatu nuzuli ruhillah. Evet. Ruhullah yani İsa Aleyhisselam, Allah'ın ruhu İsa Aleyhisselam'ın nüzul etmesi kıssası ve mutabaatuhu Habiballah ma'lumetun ve meşhuretun. Onun Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Habibine tabi olması malum ve meşhurdur. Yani İsa Aleyhisselam kıyamete yakın inecek. Günümüzde bu da inkar ediliyor biliyorsunuz. Efendim alimler, hocalar diyelim, alim demeyelim de. Gerçi onlar da bilgisi var yani, alimdir sonuçta. Şeytan da alimdi. Bazı hocalar özellikle bu İsa Aleyhisselam inişini ne yapıyor? İnkar ediyor. Halbuki malum ve meşhurdur buyuruyor burada İmam Rabbani Hazretleri. İsa Aleyhisselam'ın inmesi ve Peygamberimize tabi olması. Demek ki İsa Aleyhisselam'ın buradaki bir temennisini Allah Celle Celaluhu kabul etti. O da Ulul Azm peygamberlerinden birisidir. Allah Celle Celaluhu ona bu özelliği verdi. Ve sarat ummetuhu bi vasıtati mutabaatihi hayral umem ve eksera ehlil cenneh. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti ona tabi olma vasıtasıyla ümmetlerin en hayırlısı oldular ve cennet ehlinin de en çoğu oldular. Mevla Teala Hazretleri kuntum hayra ummetin buyuruyor. Siz en hayırlı ümmetsiniz. Uhricet linnas, insanlar arasından çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İşte bu en hayırlı ümmet olmak da neyle oluyor? Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmakla oluyor. Cennet ehlinin çoğu da yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin demek ki ümmetinden olacak.
Bu Miraç hadisesinde bu Musa Aleyhisselam'ın bundan dolayı üzüldüğü rivayeti var. Rivayetleri geçiyor. Musa Aleyhisselam diyor ki bu genç Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem için bunun ümmetinden cennete girecekler, benim ümmetimden çok olacak diyor. Ağlıyor Musa Aleyhisselam. Demek ki cennet ehlinin çoğu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinden olacak. Bu da ona tabi olma yoluyla oluyor. Ve bisebebi mütabaatihi yedhulunel cennete gaden kable cemi'il umem. Yine kıyamet gününde ona tabi olma sebebiyle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmeti bütün ümmetlerden önce cennete girecek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Biz sonradan gelmişiz ama ilkleriz buyuruyor. Sonradan gelen ama cennete ilk girenleriz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in bu kadar efendim torpili var. Bu kadar yani özelliği var. Bu Allah Celle'nin bir lütfudur. Yine başka hadis-i şeriflerde geçiyor. Ahirette İsa Aleyhisselam'a tabi olanlar, Musa Aleyhisselam'a tabi olanlar diyecekler. Yani bu Müslümanlara daha az çalıştıkları halde daha fazla, Peygamberimize tabi olanlar daha az çalıştığı halde daha fazla dereceler veriliyor. Bu niye böyle? Bir manada itiraz edecekler yani. Allah Celle buyuracak ki ben size eksik bir şey verdim mi? Yani yaptığınızın karşılığını size verdim mi vermedim mi? Verdi. Hepsi itiraf edecek, verdi. Ben dilediğime fazladan veririm. Bu benim lütfumdur buyuracak Mevla'dır. Demek ki böyle Allah Celle Celaluhu'nun özel ikramı var Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetine. Ve yetena'amune fiha keza ve keza sümme keza ve keza. Ve orada çeşitli efendim nimetlere nimetlenecekler. Öyleyse buyuruyor İmam Rabbani Hazretleri, fealeykum bi mutabaatihi. Öyleyse size düşen nedir? Ona Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ittibaya yapışmaktır. Ve iltizamü sünnetihi. Onun sünnetine sarılmaktır. Ve itiyani şeriatihi, şeriatını yerine getirmektir. Aleyhi ve ala cemii ihvanihi. Ona ve onun bütün kardeşlerine olsun. Yani bütün peygamberlere olsun. Mines salavati afzaluha ve minet teslimati ekmeluha. Bütün salatların en üstünü, selamların en kamili. Evet. Mektubumuzu bitirdik. Vakitlerimiz de azaldı.
Demek ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmadan hiçbir üstünlük elde edilmiyor. Burada İmam Rabbani Hazretleri epey bir şey saydı. Hatta başka mektuplarda yine İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki bir Allah dostu bir sünnette bir eksiklik yapsa bulunduğu makamdan hemen aşağı düşer. Yani bu işler efendim böyle. Peygambere tabi olmak, peygambere tabi olmadan orada bir eksiklik yaparak insan yükselecek, Allah'a yakın olacak. Böyle bir şey söz konusu değil. Yakınlık makamı olan da bir eksiklik yaparsa ne yapıyor? Oradan aşağı düşüyor. Mevla Teala demek ki Peygamberimize bakıyor. Men yudi'ir rasule fakat ada Allah. Her kim peygambere itaat etmişse o Allah'a itaat etmiştir. Burada İsmet Garibullah Hazretleri demin okuduğumuz beytin sonunda iki ayet koyuyor. Bir tanesi bu, bir tanesi de hepimizin devamlı dinlediği bir ayet-i kerime. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni. Mevla Teala buyuruyor ki Habibim söyle onlara, eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun ki yuhibbukumullah, Allah da sizi sevsin. Demek ki Mevla Teala'nın sevgisi buna bağlı. Üstünlüklerin hepsi buna bağlı. Önümüzde engelimiz var. Dünya var. Efendim, kendimize göre bazı şeyler koyuyoruz önümüze. Daha önemli, daha önemli diye. Yani kendimden biliyorum onun için. Konuşuyorum, kendimden biliyorum. Yani bu mesele daha önemli, şu daha önemli gibi böyle bazı şeyler önümüze koyuyoruz. Onlarla ömrümüzü zayi ediyoruz. Halbuki bizim şunu dememiz lazım. En önemli olan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetidir. Burada bir eksiğim bile olmayacak. Bu şekilde düşünmemiz lazım. Bir anda insan belki hepsini birden hele yeni başlamışsa bunları gidermesi zordur ama efendim yavaş yavaş her zaman her vakit yeni bir sünneti ekleyerek hayatına bütün sünnetleri yerine getirmesi gerekir. Başka yolumuz yok yani. İşimiz bu. Yoksa ahirette pişmanlık var. Asıl mesele budur. Asıl yol budur. Elhamdülillah siz hele daha yani bu işi bilen insanlarsınız. Diğer insanlara göre buraya gelmeniz bunu gösteriyor. Bizim bu hususta daha da dikkatli olmamız gerekir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine daha da sarılmamız gerekir. Hiç eksiğimiz yani olmaması için gayret göstermemiz gerekir. Allah Celle Celaluhu başta konuşan olmak üzere hepimize bunu becermek nasip eylesin.
Amin.
Allah Celle Celaluhu bizleri de bu vesileyle dostlarının arasına ilhak eylesin.
Amin.
Dünyada ahirette bizi dostlarından ayırmasın.
Amin.
El Fatiha.